Merhaba arkadaşlar. Kardan maviş geldi. Hava eksi sekiz nokta iki derece. O ilk yanındaki noktası ikisi nesi oluyor bilmiyorum ama hava bildiğiniz eksi sekiz derece. Hemen şuraya bir yere screenshot ekliyorum. Halime bakar mısınız? Her yerimi kapattım. Bilin bakalım nerem üşüdü. Alnım üşüdü, alnım. Bere de giymem gerekirdi ama saçım toplu olduğu için giyemedim. İçimde de böyle tüylü tüylü polar yelek var. Donuyoruz. Kore'ye sakın kışın gelmeyin. Aklını seven Kore'ye kışın gelmesin gezmeye. Öğrenci falansanız yapacak bir şey yok ama. Ve içimdeki kombinin dışımla alakası yok. <laughs> Hatta bu pembe bluzu sizinle birlikte almıştık yaz aldığımızda. Demiştim havalar biraz soğuyunca giyerim diye ama yine de bunu giyecek hava yok. Ben yeraltı çarşısında çalıştığım için ve yeraltı çarşısı da çok aşırı sıcak olduğu için dört mevsim yaz gibi sıcak. O yüzden içimize böyle ince giyiniyoruz mecburiyetten. Bu arada size şöyle bir kendimi göstereyim. Vermek istediğim bütün kiloları verdim. Daha önce de söylediğim gibi şu basenler genetik. Ona yapacak bir şey yok. Bu kadar gidiyor, gitmiyor. Şu an spor yapma, yaptığım için belki biraz sıkılaşır ama küçülmez yani. Şu an olmak istediğim kiloya vardım. <laughs> Nasılım sizce? İyisin deyin, azıcık gazlayın beni. <laughs> Yok yok, gazlamayın da spor yapmayı bırakmayayım. Bu videoyu neden bugün çekmeye başladım? Çünkü eve gelirken markete uğradım gördüğünüz gibi ve sizinle bu market alışverişini paylaşarak videoya başlamak istedim. İlk olarak şunu göstereceğim. Kendime matcha çayı aldım. Yani yeşil çay tozu aldım. Bunu latte olarak yapıp içeceğim. Birazdan sıcak sıcak, hatta bunu içerken sizinle de birazcık sohbet edelim. Konuşmak istediğim şeyler var. Ama videoya tabii ki de her zamanki gibi marketle başlamak adetimizdir. <laughs> Arkadaşlar bunu aldım. Bu dört bin wondu. Şuraya bir yere yine Türk lirasının şu anki döviz kurunu ekliyor olacağım. Oradan bakarsınız. Böyle bir tane salatalık tadında olduğu iddia edilen ama aslında sadece acı olmayan biber aldım. Yeşil biber aldım. Bu da böyle üç yüz gramı bin yüz wondu. Sanırım şu anda bin won yirmi iki yirmi üç lira civarlarında ama yine de yazarım. Şöyle sarımsak aldım. iki yüz elli gram sarımsak iki bin wondu. Bunları ben güzelce yıkayacağım. Şu başlarını keseceğim ve buzluğa atacağım. Buzluktan kullanması çok iyi oluyor. Pratik oluyor. Hem de donmuş haliyle rendelemesi, ezmesi de kolay oluyor. Daha sonra şöyle bir tane susam yaprağı aldım. Kaç gram olduğu hakkında hiçbir fikrim yok. Üstüne de bakıyorum yazıyor mu yazmıyor ama içinden bayağı bir çıkıyor yani. Bu böyle sadece altı yüz wondu. Yani bin won'dan bile daha ucuzdu. Tuz aldım arkadaşlar. Böyle iri çekilmiş tuz. Genelde ben bunu kullanıyorum. Deniz tuzu. Bu da bir kilosu bin dokuz yüz wondu.
Zeytinyağı aldım çünkü zeytinyağım bakınız çok az kalmıştı. O yüzden de zeytinyağı aldım. Bu da dokuz yüz mililitre zeytinyağı on iki bin sekiz yüz wondu. Şöyle çam kirim, yani ney bunun adı? Susam yağı aldım. Bakınız efendim, susam yağımız da az kalmıştı. Bu susam yağını hep Jinsu bitiriyor. <laughs> Bu da beş yüz mililitre susam yağı indirimdeydi. beş bin iki yüz wondu. Bir tane yuvarlak marul aldım. Ne marul oluyor bunun adı? Yani işte yuvarlak marul aldım. Kore'de buna yangsangchu diyorlar. Yani Amerikan marulu diyorlar. Amerika böyle bayağı büyük marulumuz da iki bin beş yüz wondu. Kore standartlarında bayağı uygundu. Şöyle tam iki kilo güzel domates aldım. Bu da on bin wondu. Bu da Kore şartlarında gayet uygundu. Bütün alışverişim toplamda kırk bin won küsür tuttu. Şimdi birlikte güzelce ne yeşil çayımızı yapalım. Sonra kamerayı ben karşıma alayım. Birlikte birazcık sohbet edelim. Evet, sizinle birlikte güzelce şöyle yeşil çaylı lattemi, yani yeşil çaylı sütümü hazırladım arkadaşlar. Bir yudum alacağım hemen izninizle. Ay çok güzel. Hmm, o kadar uzun zamandır içmemiştim ki. Bu eve taşındığımızdan beri almadım. Eski evdeyken en son bütün e, taşınmadan önce yani bu eve bütün evdeki çaylar, çorbalar ne var ne yoksa böyle aylar boyunca bitirip hafifletmek istemiştim yükümüzü. Eve gelince de nedense aklıma gelmemiş yani. Aslında çok severim. Özellikle de kışın çok severim şeyi, yeşil çayın böyle toz olanını, yani matcha'yı. Matcha demek daha mantıklı olacak sanırım. Zaten artık herkes biliyor matcha'nın ne olduğunu. Ben şahsen Türkiye'de yaşarken bilmiyordum. Buraya Kore'ye gelince öğrendim. Aslında daha çok Japonya seyahatlerimde ilk olarak öğrendim. Daha sonra Kore'de de olduğunu fark ettim. Konumuz yeşil çay değil. Ben şimdi sizinle böyle yeşil çaylı sütümü içerken konuşmak istediğim konu, bu arada sütümü içerken üstümde de ayıcıklı pijamalarım var ama yaş otuz küsür oldu. Bugün çok yorucu bir iş günüydü. Rahat giyinmek istedim. Pijamalarım için kusura bakmayın ama burada yabancı yok yani. Hani bu kanalı zaten takip eden kişiler beni artık bilen, tanıyan kişiler. Ben gerçekten böyle hani hep YouTube çekenler der ya, siz benim aile gibisiniz diye. Ben de artık öyle hissetmeye başladım. Çünkü yorum yapan kişiler hep aynı, beni destekleyen kişiler hep aynı. Gerçekten aile gibi. Ben bu kamerayla konuşurken gerçekten hani sizinle direkt konuşuyor gibi hissediyorum. Bahsetmek istediğim konu, ben bundan birkaç video öncesine kadar sürekli size saçlarımın döküldüğünden, işte saç dökülmesi yüzünden hastaneye gittiğimden, vitamin kullandığımdan falan filan bahsettim. Ama bu olay nasıl sonuçlandı hiç bahsetmediğimi fark ettim.
Videoyu da aslında yarın sabah size açmayı düşünüyordum. Çünkü yarın yine son bir kez, umarım sondur artık, saçım için hastaneye gidiyoruz. Dedim ki ben hem bugün marketten aldıklarımı kızlarla paylaşayım ama hem de yarının videosunun neler olacağından da biraz yine böyle evdeyken rahat rahat böyle bir intro, bir giriş yapayım diyerekten şimdi videoyu çekmeye başladım. Oh, ne kadar çok konuştum arkadaşlar. Bütün gün Korece konuştuğum için iş yerinde gün sonunda Türkçe konuşma ihtiyacım size patladı. Kusura bakmayın. Olmadı. Hızlandırarak buraları biraz atlayıp direkt yarına geçebilirsiniz. Ben bu saç dökülme sürecinde üç tane kliniğe gittim. Böyle normal klinik ama bunlar. Kuaförün böyle daha professional, profesyonel hali gibi düşünebilirsiniz. Kesinlikle size kan tahlili yapmıyorlar, hiçbir şey yapmıyorlar. Vitamininize, değerlerinize, hiçbir şeyinize bakmıyorlar. Saçlarınıza böyle kamerayla bakıp aa işte senin saçın şundan dökülüyor, bundan dökülüyor. Yok sana mazoterapi yani mezoterapi yapalım. Yok işte gel burada cilt nasıl yüzümüze peeling yaparsak aynı şekilde saçlarına peeling yapalım. Saçlarına bakım yapalım falan diyorlar. Ama ben saç dökülmesinin tabii ki de yüzeysel bir yönü de vardır. Hani saç derisiyle de ilintilidir. Ama direkt saç derisiyle ilintili olduğunu düşünmüyorum. Hiçbir zaman da düşünmemiştim. Ama bu saçlarımla ilgili araştırma yaptığım süreçte de iyicene emin oldum. Yani yüzde otuz saç derisi ise yüzde yetmiş içten beslenme, genetik, kalıtsallık vesaire. Ben böyle iki üç tane kliniğe gittim. Hepsi bana fahiş fiyatlar verdiler. Gerçekten böyle çok yüksek fiyatlar verdiler işte. Bunları samimi bulmadım. Hiçbir test yapmadan, hiçbir şey yapmadan bu kadar yüksek meblağ çıkarmalarının tek dertleri bana bir şeyleri satmaktı. İnternette de izledim. Bu terapilerden vesaireden kimileri çok iyi olumlu yanıt almış ama çoğu insan da işte devam ettiğim sürece iyiydi. Saç dökülmemi durdurdu ama bıraktıktan sonra tekrar döküldü falan demiş. Neyse, o yüzden bu klinik kısmından vazgeçtim. Dedim tamam, bu klinik benim hiçbir işime yaramıyor. Bir gittim, cildiyeye gittim. Ve bu gittiğimiz cildiye saçla me- bayağı meşhur olan ünlü bir cildiyeydi. Sözüm ona meşhur bence. Çünkü gider gitmez adam saçlarıma baktı. Kamerayla falan da bakmadı. Böyle direkt şu ön kısmına baktı. Geri kalan kısımlara falan bakmadı. Bana hiçbir şey sormadı ve sizin saç dökülmeniz genetik dedi. Sadece iki saniyede söyledi. Belki de haklıydı. Ama o şekilde iki saniye bakıp bunu söylemesi bana hiç güven vermedi. Yani bana özensiz bir şekilde muayene yapılmış gibi hissettim kendimi. Daha sonra bana minoksil yazdı. Bu saç dökülmesiyle ilgili problem yaşayan herkesin bileceği. Daha sonra da beni yolladı. Ben de onun söylediği minoksili almadım. Bir tane de ilaç yazmıştı. Bir de diyor ki bu ilacı da size yazıyorum ama başka yerlerde de kıllanma, tüylenme yapabilir. Ay sağ ol ya. O doktorun önerdiği hiçbir ilacı kullanmadım. Daha sonra dedim ki eşime, Jinsu'ya, ben, biz dedim biz normal büyük bir hastaneye gidelim. Orada dahiliyeye gidelim ve dahiliyede bana kan tahlili yapılsın. Ben cildiyeye direkt gitmek istemiyorum dedim.
Jinsu dedi tamam, hem dahiliyeden randevu alalım hem de yine başka bir hastanenin, büyük bir üniversite hastanesinin cildiyesinden de randevu alalım. İkisine de ayrı ayrı gidelim. Eğer ki genetikse de genetik olduğunu öğrenelim hani bunun, sen de senin de ona göre de hani için rahat eder. Artık böyle hani şunu mu yapsam bunu mu yapsam, bende bir sorun mu var ya da işte hormonal bir bozukluğum mu var, saç dökülmesi başka bir hastalığın belirtisi mi değil mi, iyicene öğrenelim, emin olalım, senin de benim de içimiz rahat etsin dedi. Arkadaşlar evimize yakın bir üniversite hastanesinin dahiliyesine gittik. Bana E K G, röntgen, e, idrar tahlili, kan tahlili, adam bütün yapabileceği her şeyi genel bir check-up gibi yaptı. Ve bir, bir buçuk iki hafta sonra sonuçları çıktı, gittik. Adam dedi ki kan değerleriniz tamamen normal, çok sağlıklısınız. Yani hiçbir şey çıkmadı çok şükür ama benim içim rahat etti. Hem de bu vesileyle bir genel check-up yapılmış oldu. Bu kan tahlillerin sonuçlarını öğrenmeden önce bir de arada gidip bahsettiğim ikinci üniversite hastanesinin cildiye bölümüne de kan vermiştik. Onun sonuçları da yarın çıkıyor. Bence bu doktor da şey diyecek, hani muhtemelen ya genetik diyecek ya da ben uzun süre diyet yaptığım ve çok kilo verdiğim için diyetten dolayı dökülmüş diyecek ya da bilmiyorum, sürpriz olarak gerçekten bir sebebi olabilir, bir şey çıkabilir ama zannetmiyorum. Hani çıkacak olsaydı dahiliyenin yaptığı kan tahlilinde de çıkardı diye düşünüyorum. Belki de stresten de olabilir. Yazın böyle biraz stresli bir dönemim olmuştu. O zamanlar size daha video çekmiyordum. Hani o dönemi sizinle çok paylaşmadım. Yani her şeyden dolayı olabilir. Belki de dediğim gibi o gıcık olduğum, sinir olduğum ilk doktorun söylediği şekilde genetiktir yani. Ama yine de insan şöyle şuraya sadece abartısız söylüyorum, bir saniye bakıp genetik sizinki deyip iki tane ezbere ilaç yazıp gönderince inanmıyor yani. İnanmak istemiyorsunuz. Bir de ben içim rahat edene kadar sonuna kadar giden bir insanım. Her konuda böyleyim. Yani detaycıyım birazcık. Bazen bana bu huyum zarar verse bile öz eleştiri yapabilirim. Ama genel olarak detaycıyım ve güvende hissetmeyi, bir şeyin sebebini sonuna kadar öğrenmeyi, araştırmayı severim. Bu takıntı haline getirmek değil, sadece emin olmak ve ondan sonra vazgeçmektir. Mesela arkadaşlar şu an saçlarım hala aynı şekilde dökülüyor ve inanın o kadar kafama takmıyorum. Çünkü ona kafa takarak hayatımı geçiremem. Evet, öğrendim. Ben sağlıklıyım. Vücudumda ekstra anormal bir durum yok ama saçım dökülüyor. Belki genetik, belki stresten, belki şundan, belki bundan, ne yapabilirim? Dökülecekse dökülecek yani. En kötü ihtimal peruk takarız. Bu konuyu size anlatmak istedim çünkü çok fazla size saç saç dedim ama nihayetlendirmemiştim. Evet arkadaşlar, yarın son bir kez hastaneye gidiyoruz bununla ilgili. Hani yapılan kan tahlilinde sonuçlarını öğrenmek için. Oradan sonra Jinsu'yla yemek yiyeceğiz. Sonra belki markete falan gideceğiz yine. Biz market çifti olduğumuz için. Zaten yarın hastane sonuçlarını birlikte öğreneceğimiz için eş zamanlı. Onu da hemen yine paylaşırım sizinle. Bu video biraz uzun olabilir. Çünkü şu anda bile bayağı bir sizinle sohbet ettim. Ama ben sizinle konuşmayı da seviyorum. Hani sadece işte günümü paylaşmak ya da marketten aldıklarımı göstermek değil. Hani Ee, bu şekilde dertleşmeyi de çok seviyorum ve çok az yorum gelse bile çok güzel yorumlar geliyor. Çok destekleyici yorumlar geliyor. Bu arada işte bana diyet konusunda, spor konusunda fikir verenler, makyajsız da cildin çok güzel diyenler, kanalımı zevkle takip ettiğini söyleyenler, hepinize de bu arada teşekkür etmiş olayım. İyi ki varsınız. Gerçekten beni samimiyetle desteklediğinizi hissedebiliyorum ve sizi de çok seviyorum. Bugünlük videoyu burada kapatıyorum. Şimdi şu birlikte yaptığımız matcha lattemi bitirip daha sonra da çok hafif böyle bir çorba bir şey içip makyajımı silip uyumayı düşünüyorum. Bugünkü sporumu yapmayacağım çünkü çok yorucu bir gündü. Bugün sporda kendime dinlenme günü veriyorum. Yarın sizinle tekrar görüşürüz. Şimdilik iyi geceler bana. Size de günün her saati hangi saatinde izliyorsanız iyi günler, iyi geceler, günaydınlar. Bay bay. Merhaba arkadaşlar. Ertesi günden. Size bugün kahveyle merhaba dedim. Bir de böyle aynadan merhaba diyeyim. Şimdi hazırlandım. Bugün böyle bol bol rahat rahat giyindim. Ama içimizde bakın ne var. En samimi halimle yine gösteriyorum. İçlik giydim. Tight giydim yani içime. Çünkü hava aşırı soğuk. Eksi dokuz derece falan yine. Böyle boğazlı balıkçı yaka. Sizinle aldığımız diyebilirim. Size bir videoda gösterdiğim bluzum, H and M gömleğim, H and M pantolonum. Her şeyim H and M. Böyle giyindim. Üstüme tabii ki de paddingimi yani battaniyemi giyeceğim. Giyilebilir battaniye, o uzun montumu giyeceğim. Şişme montumu. Rümeysa'cığımın aldığı şu tüylü çantam ve tabii ki de tüylü kulaklıklarım, yoksa donarım. Bugün böyleyim. Asansörde de gösteririm zaten en sonki kardan adam halimi. Bir yerlerde görüşürüz gün içinde. Bugün ben de Jinsu'ya uydum arkadaşlar. Siyahların kadını oldum. <laughs> Dışım öyle en azından mecburen. Uykulu bir yüz görüyorsunuz. Kameraya asla çıkmak istemeyen ama ben zorla çıkartıyorum onu. Oh, bu ne soğuk Allah'ım. Bu ne soğuk. Saç için hastaneye gidiyorum ama saç tellerim soğuktan dökülür. Öyle bir soğuk yine. Neyse arkadaşlar, kamerayı kapatacağım çünkü eldivenlerimi giymek istiyorum. Ellerim donacak birazdan.
Arkadaşlar, ay, maskeyi bir çıkaralım. Burada hala hastanelerde böyle medikal maske kullanma zorunluluğu var. O yüzden maskeyi takmıştım. Şimdi hastaneden çıktık. Doktor açıklamalar yaptı. İlaç falan verdi. Ama sanırım onları size yine akşam eve gidince bir küçük sohbet seansı daha yapıp bu sefer öyle uzatmam, merak etmeyin. Ay, ay dün akşam çünkü çok konuşmuşum. Birazcık videoyu editledim de. Neyse, ufacık bir sohbet daha yapıp size sonuçları açıklayacağım. Bu video böyle dışarı çıktık, yemek yedik. Saçıma ne oldu videosu gibi bir şey olacak. Olsun, zaten beni sevip izlemek isteyen her halimle izler diye düşünüyorum. Jinsu'yu arkama attım, gidiyorum. Şimdi buradaki markete şöyle bir hızlıca bakacağız. Burada A V M var. A V M'yi biraz gezeceğiz. Daha sonra da yemek yemek için yine eve gideceğiz. Bu etrafta bir restoran aradık, hani yeni bir yer deneyelim diye ama buradaki restoranları çok sevmedik. Bir de şu an saat çok erken, birçok böyle güzel lezzetli restoran üçte falan açıyormuş. O yüzden biz yine dönüp bizim evin oradaki etçiye gidip et yiyeceğiz muhtemelen. Evet, yılbaşı geldiği için bütün dükkanların dışı çok güzel. Bak bak. Burası kitapçı. Türkiye'deki D N R gibi, Kyopo. Zaten söylememe gerek yok. Arkadaki kitapları görüyorsunuz. <gasps> Ay şunun güzelliğine bakın. Aa, tavşan mısın sen? Ay ben böyle tepkiler verince Jinsu nasıl gülüyor anlatamam. Alışamadı hala bana. Ah. İçeri girip çekmek isterdim ama şu an vaktimiz yok. Çünkü ben buradan işe geçeceğim tekrar. Akşam, akşam iş çalışıyorum bugün. Bu arada arkadaşlar biz market ve A V M'ye gezmeyi sevdiğimizden değil sadece. Bugün hemen hastane çıkışı burada böyle date randevu yapmamız Jinsu'yla. Çünkü hava çok soğuk. Gerçekten dışarıda yani bir şeyler yapmak şu an çok imkansız. Anca dışarıda böyle kar aktivitesi falan yapılır. Ya da buz pateni falan. Hani yine böyle buzlu, karlı, soğuklu bir şeyler yapılabilir. Onu da zaten yapacağız muhtemelen vaktimiz uyarsa. Oraya da birlikte gideriz diye düşünüyorum. Yine her yerde yılbaşı ağaçları. Şurada da yılbaşı ağacı var. 팔천 원이잖아 거의. Garlic bread almond 맛이 있다고? 그런 맛이 있다고 flavor 있어요. 어, 이거 싸다.
Arkadaşlar şimdi size hep bahsettiğim No Brand'deyim. Daha önce de gittik sizinle No Brand'e ama şu an burada hiç insan yok. Size gösterebilirim etrafı. Bakın aynı dediğim gibi BİM gibi kolilerde ürünler. Bu sarı gördüğünüz ürünlerin hepsi sarı No Brand'in rengi. Bilin ki kendi markası. Bakın her yer sarı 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 sarı. No Brand bu arada E-Mart'ın, büyük E-Mart'ın yani E-Mart Türkçesiyle markası. Normalde kendi ayrı şubeleri de oluyor ama ben şu anda Mart'ın içindeki No Brand'deyim. Marketi çok çekemiyorum. Çok fazla insan var ama bu No Brand kısmında çok insan olmadığı için burayı size şöyle biraz göstermek istiyorum. Televizyon bile satıyor ve fiyatı gerçekten normal piyasadaki televizyonlara göre çok uygun. yüz altmış dokuz bin won. Evet arkadaşlar, yemeğimizi yedik güzelce. Şimdi evimize gidiyoruz. Hava o kadar soğuk ki Jinsu alışveriş poşetini taşıyor şu anda elinde. Bakın onun elinde bir eldiven, benimkinde de bir eldiven. Niye? Çünkü Jinsu eldivenini almayı unutmuş. Hava o kadar soğuk ki alışveriş poşeti için elini dışarıya bile çıkaramıyor. Ya cebinde olacak ya eldiven. Dedim bir tanesini sana vereyim, sen öyle taşı. Hoş gerçi şimdi benim bir video çekerken bir elim üşüyor ama evlilik böyle bir şey galiba. Evlilik değil de birine değer vermek. Ama neyse, yine gereksiz yere samimi oldum. Yani samimi olmaktan kastım kendi duygularımı gereksiz yere gösterdim size. Her neyse canlarım. Şimdi biz evimize gidelim, azıcık ısınalım. Sonra dediğim gibi ben bu akşam yine çalışıyorum. Bu aralar ikinci bir iş daha yapıyorum part time olarak. Çok yeni ama daha yeni bir iş. Belki de hani deneme süresinden sonra devam da etmeyebilirim. Kesinleşmediği için sizlere hiç bahsetmedim. Kesinleşirse, sürekli çalışırsam o zaman bahsederim. Şu an için çok da hani detayına girmeye gerek yok ama hani çalışıyorum, onu bilin. Akşam yine işe gideceğim. Yoğunum. Bu aralar bu aralar yoğun olduğum için fırsatım oldukça çok dolu bir şeyler yapmasam bile, çok dolu bir gün geçirmesem bile sizin için video çekmeye çalışıyorum. Yoksa zamanım olmuyor video çekecek iki iş birden yapınca. İş muhabbetini de bu yüzden söylemek istedim hani.
Neyse biz mahalle cihazımıza geldik. Az sonra yine görüşürüz. Evet arkadaşlar, şimdi evdeyiz. Az önce sizinle birlikte İ-Mart'a gittik. Şöyle az da olsa gösterebildiğim kadar gösterdim sizlere. Oradan birkaç parça gerçekten mini minik bir alışveriş yaptık. Onları size göstereyim. Biraz yorgunum bu arada. Enerjim düşük gelebilir. Öncelikli olarak içinde kolajen olduğunu iddia eden şöyle bir tane içecek aldım. Ben açıkçası bunun içinde kolajenin olduğuna, varsa bile öyle bir etkisi olduğuna inanmıyorum. Ama tadını merak ettim ve şekersiz olduğu için, hani zero bir içecek olduğu için almıştım. Çok güzelmiş tadı. Beğendim gerçekten. bin beş yüz wondu sanırım. Yanlış hatırlamıyorsam. Öyle. beş yüz mililitre yirmi kaloriymiş. Benim gibi kalorilere dikkat ediyorsanız ve Kore'deyseniz tavsiye edebilirim. Böyle tadı birazcık vişne gibi, yaban mersini gibi, yani böyle güzel. Daha sonra şöyle bir tane salata sosu aldım. Bu inanılmaz uygundu fiyatı. One plus one, yani iki tane bir alana bir bedava kampanyasıyla iki tanesi üç bin yedi yüz elli won'a geliyordu. Son kullanma tarihlerinden şüphelenip kontrol ettim. iki bin yirmi dördün sekizinci ayına kadar, yani daha dokuz ay var. E zaten ben hemen hemen her gün yeşillik yiyorum. İki şişeyi rahat rahat bitiririm yani. Gerçi dolapta bir şişe daha var. Onu da sizinle almıştık ama olsun. Bitiririm ben bunları. Bu fırsatı kaçıramazdım. <laughs> Daha sonra da şöyle iki tane hobak aldım. Yani kabak aldım. Aa, Korecesi hobak, Türkçesi kabak. Oradan akılda kalıcıymış aslında. Peki benim bunu yedi sene sonra ilk defa fark etmem benzediklerinin hobak ve kabak olduğunu. Her neyse, bunda, bunda bir alına bir bedava falan yoktu. Sadece fiyatı çok uygundu. sekiz yüz doksan wondu. Yani bin won'dan bile yüz yirmi won eksikti. Şöyle söyleyeyim, bir lira değil seksen dokuz kuruştu yani tanesi. Böyle iki tane aldım. Bunu da böyle sabahları yulaf lapası yaptığımda ya da diyet tatlılar yaptığımda, sağlıklı atıştırmalıklar yaptığımda üstüne atmak ve salatalara böyle topping yapmak, eklemek için aldım. Eğer ki normal yemek yemeye çalışırsam ben böyle şeyleri, ay böyle bir avuç yiyeceğim diye başlıyorum, bir bakıyorum iki yüz gramını tek başıma yemişim. Çok tehlikeli oluyor. O yüzden bu sadece benim için bir, bir şeyi ekleme malzemesi olarak kullanılacak. Ona bir dadanırsam böyle sanki patates cipsi yiyormuş gibi gidiyor. Sonra bunu da Jinsu kendine aldı. Ee, ka-, kavrulmuş aromalı badem. Evet, şöyle kaplamalı. Türkiye'de de var ya böyle şeyler, fındıklar, fıstıklar, bademler. Bunu şu an nasıl açıklayacağımı bilemedim. Bir de biraz yorgun olduğum için kafa pek yerinde değil açıkçası. Anladınız siz onu. Bir de bundan aldı. 이거 얼마였지? 팔천 원?
Yani sekiz bin wonmuş. Jinsu arkamda da fiyatını hatırlamadığım için ona sordum. Bu da sekiz bin wonmuş. yüz seksen gramı sekiz bin wonmuş. Şunun ne kadar uygun olduğunu oradan anlayabilirsiniz. Bu hem karışık ama beş yüz gram sadece beş bin won. Bu sadece yüz seksen gram ve sekiz bin won. İndirimde olmadığı için, bu indirimde olduğu için ve bu daha sağlıklı. Bana ne, Jinsu yesin sağlıksız şeyleri, kiloları o alsın. Arkadaşlar aldıklarım bu kadar. Dediğim gibi gerçekten çok azdı. Şimdi bir de şu hastane olayından bahsedeyim. Bugün gittiğimiz üniversite hastanesinin cildiyesi de aynı geçen sefer gittiğimiz dahiliyeyle aynı şeyi söyledi. Hormonal hiçbir sorununuz yok. Kan değerleriniz gayet normal. Vücudunuzda bir eksiklik yok. Çok sağlıklısınız. Saç dökülmenizin sebebi diyet ya da stres olabilir dedi. Şimdilik şu an için en azından genetik yatkınlıktan bahsetmedi. Benim saç derimin şöyle fotoğrafını çekmişlerdi geçen. Bugün verdiler bunu bana. Buna bakarak doktor yorum yaptı ve şey dedi. Benim saçım şu an hani bundan saç telim, saç çıkışı, saçlarımın sağlığı vesaire Korelilerin saç sağlığına çok benzer durumdaymış. Korelilerle kıyasladığı zaman doktor benim saçlarımın dökülmesi, uzaması, büyümesi vesaire her şey çok normalmiş. Ama ben yabancı, yabancı olduğum için ve Türk olduğum için e, şu anki olduğumdan yüzde otuz daha fazla olması gerekiyormuş aslında saçlarımın. Koreliler açısından ele alırsam normalsin, Türk olarak ele alırsam birazcık eksiksin dedi. Ama yine de öyle aman aman saç dökülmen var, kel kalacaksın gibi bir şey söyleyemem ben sana dedi. Öyle tehlikeli bir durumda değilsin dedi. Benim istediğim şeyi yaptı adam yani. Etnik kökenine kadar bana güzelce açıkladı. İşte fotoğrafı gösterdi, üstüne konuştu vesaire. Kan tahlillerime, her şeyime baktı. Yani diğer hastanenin yapmadığı şeyi yaptı açıkçası. Ee, yine aynı şekilde arkadaşlar saç tellerimin inceliği vesaire Korelilere göre normalmiş. Korelilerin de genelde saçları bu derece inceymiş. Ama Türklerin saç yapısını düşündüğün, Türk ırkını düşündüğünde saçlarım çok inceymiş. O yüzden hem var olan saç dökülmesini durdurmak için hem de belki saçlarını biraz daha güçlendirir diye adama belki dedi zaten. Böyle bir tane bana minoksidil gibi yine saç serumu verdi diyelim. Hani en azından şu anki durdurmayı, dökülmeyi durdursun diye. Ben bunun minoksidilden çok farklı olduğunu düşünmüyorum. Minoksidil gibi şeylere inanmadığımı söylemiştim en başından da. Ama en azından bunun fiyatı daha uygun. Bu kırk bin won ve üç ay kullanılıyor. Minoksidil altmış bin won ve her ay almam gerekiyor. O yüzden ben de yani buna da çok inanıyorum diyemem ama hadi bir kullanayım, bir şans vereyim dedim. Belki yüzümü kara çıkartır iyi anlamda ve gerçekten işe yarar. İşe yararsa zaten mutlaka söylerim ben sizlere. Şimdi üç ay bunu kullanacağım. üç ay sonra tekrar kontrole gideceğim. Şubat'ın ortalarına doğru. Ay düşürdüm. Şubat'ın ortalarına doğru tekrar kontrole gideceğim. Öyle. Saç olayım da şimdilik böyle. Yani yine ekstrem bir rahatsızlığım, bir şeyim çıkmadı. Çok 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 şükür.
Onun dışında arkadaşlar bu videoyu sanırım daha fazla uzatmayacağım. Çünkü bugün işe gideceğim yolları çekeyim. Hani yoldayken sohbet edelim desem işe gideceğim yollar geçen videodaki dişçiye gittiğim yollarla aynı. Çünkü dişçimle o geçen günkü A V M ile geçen videodaki A V M ile bugünkü gideceğim iş, ikinci işim çok yakın birbirine. Yani aynı çevre, aynı mekan. Bir de ben sanırım biraz yorgun olduğum için sabahtan böyle ve dün akşamdan çok güzel bir video çekme motivasyonum vardı. Ama şu an biraz gitti o motivasyon. Biraz böyle bir yarım saat dinlenip hemen üstümü değiştirip ikinci işe gitmem lazım. Zaten sabahtan beri de hastanedeyiz. Öyle bir de yemek yediğim için sanırım üstüme bir yorgunluk çöktü. Öyle ya da böyle ben yine de bugünümü sizlerle elimden geldiğince paylaşmaya çalıştım. Umarım beğenerek izlersiniz. Beğenmezseniz de affola artık, hani bu seferlik de böyle bir video olsun. Hiç sizi videosuz bırakmaktansa bir şeyler çekmiş olmanın daha iyi olacağını düşündüğüm için çektim. Yine de eminim beğenecek, keyifli izleyecek olan insanlar vardır. Çünkü herkesin hani bir şeyleri beğenme algısı, zevki farklı olduğu için kimin neye hitap edeceğini bilemem, bilemeyiz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın. Bay bay.